Satrançta at en ilginç satranç taşlarından birisidir ve diğer taşlarda olmayan bazı özel yeteneklere sahiptir. Atlama yeteneği. Başka bir taşın üstünden atlama yeteneği sadece atlarda vardır. Aynı zamanda doğrusal bir harekete sahip değillerdir. Yamuk bir hareketleri vardır. Genellikle L harfine benzetilir. Yani şu şekilde bir L harfi gibi hayal edebilirsiniz. Bu L harfinin hiçbir şekilde boyutunun değişmediği unutulmamalıdır. Yani uzun kenarı 3 kareden, kısa kenarı 2 kareden oluşan bir L harfi. Bunu farklı şekillerde hayal edebiliriz. Yani atın bulunduğu kareyi saymazsak 1, 2 düz, bir dönüş şeklinde hayal edebiliriz. Ama bu dönüşü farklı yönlere yapabileceğini de tahmin etmelisiniz. Yani at sadece bu şekilde bir L harfi oluşturmaz. Yan dönmüş, ters dönmüş, tepe taklak olmuş farklı L harfleri şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela bu şekilde ters dönmüş bir L olabilir. Yan yatmış bir L harfi olabilir. Bu şekilde de olabilir. Veya tepe taklak olmuş bu şekilde bir L harfi düşünülebilir. L harfinin her yöne doğru yapıldığını gördüğünüz zaman, hepsine baktığımız zaman şu şekilde atın tahtanın ortasındayken 8 farklı kareye gidebildiğini görebilirsiniz. Atların bu aynı zamanda en güçlü konumlarıdır. Atlar tahtanın ortasındayken en fazla gidebilecekleri kare sayısına sahip olurlar. 8 kareye gidebilirler. Tabii ki atların tahtanın kenarında ve köşesinde güçlerinin büyük bir bölümünü kaybettiğini tahmin etmeniz gerekir. Hemen gösterelim. Kenardaki bir atın hareket yeteneğinde sadece 4 tane kare olacaktır. Bu da kısıtlanmış, sınırlandırılmış bir güç gösterisi olacaktır. Çünkü atlar 8 kareye gidebilirken doğal olarak daha çok yeteneğe, daha çok güce sahip olacaktır. Mesela köşedeki atlar en güçsüz konumdadır. Sadece 2 kareye gidebilirler. Yani 2 kareyi kontrol edebilirler. Atlar taşların üstünden atlama yeteneğine sahip oldukları için özellikle hareketsiz kalmış konumlarda, yani böyle piyonların iç içe geçtiği konumlarda çok işimize yararlar. Açık yola ihtiyaç duymadıkları için, mesela burada normalde herhangi bir başka bir taş olsa dışarı bile çıkamazken at burada çok rahat istediği gibi dışarı çıkabilir. Bütün piyonların üstten atlayarak rahatlıkla hareket edebilecek durumdadır. Yani böyle dışarı çıkartabiliriz. Aynı konumda vezir olsa en güçlü satranç taşı olmasına rağmen hiçbir yere gidemeyecektir. Evet, piyonlardan birisini alabilir fakat dışarı çıkması mümkün değildir.
Bir at üzerinden atladığı taşa hiçbir şey yapamaz. Sadece üstünde durduğu taşı dışarı çıkartabilir. Burada gördüğünüz gibi kalenin üstünden atlayarak arkadaki piyonu alabileceğini görüyoruz. Burada kaleye hiçbir şey yapmaz. Piyonu dışarı çıkartır. Taşları dışarı çıkartırken, yani yerken yabancı taşı yerinden alıyoruz. Yerine kendi taşımızı koyuyoruz. Bunu daha önce de belirtmiştik. Bütün satranç taşları bu şekilde taş yer. Yani yerinden kaldır, yerine kendi taşını koy. Kaleyi şu an yiyemez. Hatta kaleyi yiyebilmek için ekstradan bir hamleye daha ihtiyacı vardır. Yani önce buraya gelecek. Yani buradaki beyaz kareye gelecek. G4'teki beyaz kareye gelecek. Daha sonra kaleyi alacaktır. Şu şekilde önce geldik. Sonra geldik. Kaleyi aldık. Tabii ki bu normal bir oyunda pek kolay ve mümkün değil. Çünkü normal bir oyunda sıra rakibe geçeceği için kale orada durmayıp kendisini kolaylıkla kurtaracaktır. Atların hareketlerini değişik şekillerde gözlemleyebilirsiniz. Yani kitaplarda farklı şekillerde gösterilebilir. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Önemli olan gittiği son kareyi bilmenizdir. Atlar gittiği son kareye zıplayarak geçerler. Yani aradaki karelerin üstünden dolaşarak geçmezler. Yani atlama yeteneği unutulmamalıdır. Burada da atın farklı bir şekilde tanımlamasını görüyorsunuz. Bu tanımlara değişik tanım şekillerde yorumlar eklenebiliyor. Yani iki düz bir dönüş, zıp zıp yan, düz düz dön. Bu aklınızda nasıl kolay tutabildiğinize göre değişir. Ya da L harfi gibi. Bu arada L harfi en çok kullanılan tanımlardan olduğu için belirtiyorum. Fakat küçük yaş grubu genellikle aklında canlandırabilmek için zıp zıp yan tanımını çok pratik olarak kullanabilir. Bunun değişik hikayeleştirilmiş, masallaştırılmış versiyonlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Hemen şöyle gösterelim. Yani iki adım düz, bir dönüş. Burada atın bulunduğu kareyi saymadığımıza dikkat etmenizi istiyorum. Yani 1, 2, dön. Aynen şu şekilde. Kırmızı kareler atın gittiği kareleri sayıyoruz. 2 düz, sonra bir kare dönüyor. Bir kare sağa veya sola, yani düz yukarı doğru gittiysek sağa veya sola döneceğiz. Veya aynı şekilde düz aşağıya doğru gittiysek dikey boyunca sağa veya sola dönüp burada duracağız. Veya yatay boyunca düz gittiysek iki adım gittik. Dikey boyunca ya yukarıya ya da aşağıya döneceğiz. Aynı şekilde bu tarafa doğru da yatay gidebiliriz. Yani iki düz, bir yukarı, bir aşağıya gibi.
Bir değişik tanım da bir düz bir çaprazdır. Normal teorik tanımlarından birisidir bu aynı zamanda atın hareketinin. Bir kare düz, sonra ilerlediği yönün çaprazında bir kare ilerler. Yani bir düz bir çapraz. Dikkat ediyorsanız yine aynı karelere geliyor. Bunun tam tersi de geçerlidir. Yani bir çapraz bir düz de geçerlidir. Yani çapraz ilerledim, düz. Bu bir düz bir çapraz olsun, bir çapraz bir düz olsun genellikle küçük yaş grubunda kafa karışıklığına da neden olabilmektedir. Ben genellikle özellikle yeni öğrenen öğrencilere, yeni satranç öğrenen satranç öğrencilerine bu atın hareketiyle ilgili değişik tanımların hepsinin öğretilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü hangisinin kime uygun olduğunu bilemeyiz. Bazıları L harfi şeklinde aklında rahat tutarken bazıları bir düz bir çapraz şeklinde aklında tutabilir. Bazıları iki düz bir dönüş şeklinde aklında rahat tutabilir. Size hangisi kolay geliyorsa onu tercih etmenizde fayda vardır. Atın bütün tanımlarıyla bu şekilde gideceği yerleri gösterirsek bu şekilde renkli bir pervane gibi bir şekil oluşuyor. Bu atın tanım çeşitliliğini de bize gösterir. At çok ilginç bir taştır çünkü kendi dibindeki hiçbir kareye gidemez. Bakın etrafındaki karelerden hiçbirisine gidemez. Kendisine gidebildiği kareleri burada görüyorsunuz. Bir kare uzaktaki karelere gidebiliyor. Aynı zamanda kendiyle ters renkte. Beyaz renkteki bir at siyah renkli karelere gidebilir. Siyah renkteki bir at beyaz renkli karelere gidebilir sadece. Atın kendi yatay ve dikeyindeki tam dibindeki karelere gitmek için 3 hamleye ihtiyacı vardır. Yani bu epey bir fazla hamle sayısıdır dikkat ediyorsanız. Yani at için dibindeki kare çok uzak olabilir. Yani at için zor olan kısım işte budur. Normalde düzlemsel taşlarda böyle bir durum yoktur. Yani vezir dibindeki kareye bir hamlede gidebilir. Yani bir fil dibindeki kareye, kendi rengindeki kareye bir hamlede gidebilir. Bu da tabii ki atın kullanım zorluğunu oluşturmaktadır. Bakın atın bu yatay, dikey karelerden birisine gidebilmesi için atması gereken 3 adımları örnek halinde göstereyim. E, farklı farklı yollardan oraya gelebildiğini görmenizi istiyorum. Yani şu mavi yolları takip ederek önce bu G4 karesine, sonra F2 karesine, sonra E4 karesine geldik. Veya buradaki sarı yolu takip edersek önce D7 karesine, sonra F6 karesine, daha sonra E4'e geldik. Veya yeşil yolu takip edersek önce D3 karesine, sonra C5 karesine, daha sonra E4 karesine.
Bir atın atacağı adım sayısı diyelim ki 3. O zaman oraya gidebileceği yol sayısı da doğal olarak pek çok farklı yola sahip olacaktır. Veya atın gideceği kare sayısı 4 kare uzaktaysa bu 4 kare uzaktaki yere o kadar çok seçenek vardır ki bu artık sizin birazcık da yaratıcılığınıza kalmaktadır. Atın çaprazında, tam dibindeki çapraz karelere daha kolay gidebildiğini görebilirsiniz. At dibindeki çapraz karelere 2 hamlede gidebilir. Yani yatay ve dikeyindeki karelere 3 hamlede giderken çaprazındaki karelere 2 hamlede. Mesela bir örnek olarak bir tanesini seçelim. Bakın şu D6 karesine gitmek için iki farklı yolu vardır. Önce mavi yol gösterelim. F7 karesine, sonra D6'ya veya önce C4 ile yeşil yolu izleyerek sonra D6'ya gidebilir. Bu atı kullanırken elimizde farklı seçenekler olmasını sağlar ve aynı zamanda farklı seçenekler bize oyunda farklı imkanlar ve zengin oyun çeşitliliği yaratır. Oyunda atları kullanırken bu seçenekleri sürekli aramalıyız. At için en uzak nokta 6 hamledir. E, bir köşeden diğer köşeye giden yol atın 6 hamlede gidebildiği bir yoldur. Normalde filin tahmin edebildiğiniz gibi bir hamlede gidebildiği karedir orası. Ama tabii ki taşların yetenekleri ve hareket özellikleri değişik yeteneklere sahip olmasını sağlar. Mesela fil oraya bir hamlede gidebilmesine rağmen başka bir taşın üstünden atlama yeteneği yoktur. Ya da farklı bir renge geçme yeteneği yoktur. Atın bu sıkıntıları olmadığı gibi atın da uzaklara çabuk gitme imkanı yoktur. Burada atın izleyeceği yollardan bir iki tanesini örnek verelim. Mesela önce C2 karesine, sonra E3 karesine, sonra F5 karesine, sonra H6 karesine, sonra F7, sonra H8. Tam 6 hamlede oraya geliyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tahmin edebileceğiniz gibi 6 hamlelik bir uzaklık pek çok farklı yol kombinasyonu içerir. Ben sadece bir tane örnek gösterdim. Mesela bir başka örnekte böyle olabilir. Önce B3 karesine, sonra A5, sonra C6, sonra E7, sonra G6, sonra H8. Atın Bir örnek olarak 4 karede gidebildiği kareleri göstermek istiyorum size. İlginç bir şekil olduğunu görüyorsunuz. At 4 hamlede tahtanın pek çok karesine gidebildiğini görüyorsunuz. Zaten en köşedeki kare 6 hamlelik uzaklıkta, en uzak nokta var buna. Burada ilginç olanı tam dibindeki şu çapraz karenin de 4 adım uzaklıkta olmasıdır. Yani burası at için çok uzak bir nokta. Bu ilk defa ben böyle bir örneği gördüğümde çok şaşırmıştım. Bana çok ilginç gelmişti. Atın tam dibinde ama çok uzak. Yani bakın mesela şu C5 karesine bakın. Bu C5 karesi 2 hamlelik uzaklıktadır ata. Ama burası 4 hamle. Yani tam dibinde olmasına rağmen C5'teki kareden daha uzak. Bu atın özelliklerinden kaynaklanır. At tahtanın köşesinde zaten gücünün büyük bir bölümünü kaybettiği için köşedeki kareye gitmek için bile 4 hamle atar. Normalde ortadayken köşedeki kareye gidebilmesi için, kendi köşesindeki kareye gidebilmesi için 2 hamle yeterli olur. Ama köşedeyken dikkat ediyorsanız tahtanın dışına çıkamayacağı için seçenekleri daralır. Bu da onun yeteneklerini kısıtlar. Tam tersi de geçerli olur. Mesela biz şu an A1'deki ata baktık. Aynı şey at eğer H8'de olsaydı böyle bir şekil olacaktı. Atlar hiçbir piyon hareketi yapmadan dışarı çıkabilirler. Yani atlarımızı hiç piyon kımıldatmadan daha oyunun başında ilk hamle olarak hareket ettirebiliriz. Bizim unutmamamız gereken en önemli kavram atların tahtanın ortasında güçlü oldukları. O yüzden atlarımızı hareket ettirirken mutlaka ortaya yaklaşarak hareket etmekte fayda olacaktır. Çünkü kendi yeteneklerini, yani hareket yeteneklerini arttırarak bize daha büyük katkıları olacaktır. Şimdilik atla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Elbette atla ilgili pek çok öğrenmemiz gereken ders olacak. Bunu ilerleyen çalışmalarda inceleyeceğiz.